Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in fikir hayatına yön verenler arasında yer almaz? A. Jean-Jacques Rousseau.
B.
Mehmet Tevfik Bey.
C.
Namık Kemal.
D.
Mehmet Akif Ersoy.
E.
Mehmet Emin Yurdakul. Mustafa Kemal Atatürk'ün düşünce yapısını etkileyen kişiler: Namık Kemal, Jean-Jacques Rousseau, Şehbenderzade Filibeli Ahmed Hilmi, Mustafa Celalettin, Leon Cahun, Degens, Leone Sitani, Wells, Gobineau ve Peter gibi kişilerden etkilenmiştir.
Ziya Gökalp,
İslamcı düşünür Mehmet Akif Ersoy'dan ise etkilenmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin on iki ada ve Rodos'u geçici olarak İtalya'ya bırakmasının temel gerekçesidir?
A.
Osmanlı'nın İtalya'nın verdiği söze güvenmesi.
B.
Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması.
C.
Adaların etnik yapısının Osmanlı hakimiyetinin devamına uygun olmaması.
D.
Yunanistan'ın adaları işgal edebileceğinden endişe duyulması.
E.
Osmanlı Devleti'nin diplomatik çözümü esas alması Yunanistan'ın adaları işgal edebileceğinden endişe duyulması on iki adanın İtalya'ya geçici olarak verilmesine neden olmuştur. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki yeniliklerden faydalandığına kanıt olarak gösterilemez?
A.
Hendesehane adıyla okul açılması.
B.
Levni'nin minyatür alanında değişim başlatması.
C.
İbrahim Müteferrika'nın ilk matbaayı açması.
D.
Mimaride barok tarzında üçüncü Ahmet Çeşmesi'nin yapılması.
E.
yirmi sekiz Çelebi Mehmet Efendi'nin Paris'e elçi olarak gönderilmesi. Levni'nin minyatür alanında değişim başlatması Avrupa'daki yeniliklerden faydalandığına kanıt olarak gösterilemez. Osmanlılarda divan üyelerini de içine alan yönetici zümreye askeriler denirdi. Askeriler kendi içinde seyfiye, ilmiye ve kalemiye olmak üzere üçe ayrılırdı. Osmanlı Devleti'nde yönetenlerin seyfiye, ilmiye ve kalemiye adı altında sınıflara ayrılmasının nedenleri arasında: Devletin yürütme, eğitim ve mülki işlerinin düzenli yürütülmesini sağlanmak, ikinci.
birinci.
Batılı ıslahatların devlet kurumlarına yansıtılmasını sağlamak, üçüncü. Halkın yönetime katılımını arttırmak yargılarından hangileri gösterilebilir? Osmanlılarda divan üyelerini de içine alan yönetici zümreye askeriler denirdi. Askeriler kendi içinde seyfiye, ilmiye ve kalemiye olmak üzere üçe ayrılırdı. Osmanlı Devleti'nde yönetenlerin seyfiye, ilmiye ve kalemiye adı altında sınıflara ayrılmasının sebebi devletin yürütme, eğitim ve mülki işlerinin düzenli yürütülmesini sağlanmaktır.
Aşağıda verilenlerden hangisi on yedinci yüzyılda merkezi otoritenin zayıflamasına etki eden durumlardan değildir? A. Islahatlarda Avrupa'nın örnek alınması. B. Hak etmeyenlere tımarların verilmesi. C. Sancağa çıkma usulünün son bulması. D. Yönetimde saray adamlarının etkisi. E. İltimasın yaygınlaşması. Osmanlı Devleti'nin ıslahatlarda Batı'yı örnek alması merkezi otoritenin zayıflamasına etki eden durumlardan biri değildir. Yukarıda özelliği verilen Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir? Kutluklar ve Türgişlerin yıkılmasında etkili olmuşlardır. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur. Yağma ve Çiğil boylarıyla beraber Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili oldular. A. Bulgarlar. B. Türgişler. C. Karluklar. D. Kırgızlar. E. Macarlar. C seçeneğindeki Karluklar, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Karahanlılar Devleti'nin kurulmasında ve Talas Savaşı'nın kazanılmasında etkili olmuşlardır. Türkiye Selçuklu Devleti'nin dağılmasından sonra ortaya çıkan aşağıdaki Türk beyliklerinden hangileri, Anadolu Türk siyasi birliğini kendilerinin öncülüğünde yeniden kurmak için birbirleriyle mücadele etmişlerdir? A. Aydınoğulları Karesioğulları. B. Eretna Devleti Candaroğulları. C. Dulkadiroğulları Osmanoğulları. D. Karamanoğulları Osmanoğulları. E. Çobanoğulları Ramazanoğulları. Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılmasından sonra Karamanoğulları Osmanoğulları arasında Anadolu Türk siyasi birliğini kendilerinin öncülüğünde yeniden kurmak için birbirleriyle mücadele etmişlerdir. İlahiyat, felsefe ve hukuk alanında çalışmalar yapan Türk bilginidir. En önemli eseri, İhya-ül Ulumiddin'dir. Ayrıca Hüccetül İslam unvanıyla anılır. Yukarıda bahsi geçen Türk İslam bilgini kimdir? A. İbn Sina. B. Biruni. C. Harezmi. D. Gazali. E. Uluğ Bey. D seçeneğinde yer alan Gazali Büyük Selçuklu Devleti devrinin İslam alimi, filozofu, mutasavvıfı ve müderrisidir. Fars asıllı olduğu sanılan Gazali'nin lakapları, Hüccetül İslam ve Zeynüddin'dir. Genel olarak Gazali ve İmam-ı Gazali isimleriyle tanınmaktadır. İhyaül Ulumiddin adıyla bilinen bir eseri vardır. Selçuklularda şehzadeler küçük yaşlarda eyaletlere melik olarak gönderiliyordu. Kendilerini yetiştirmek ve işlerini idare etmek üzere onlara birer atabey tayin ediliyordu. Şehzadeler büyüdükten sonra da onların veziri ve kumandanı olarak kalan bu atabeyler, onların devlet adamı olarak yetişmelerinde faydalı oluyordu. Ancak atabeylerin, melikleri sultanlığa kışkırtmak ve o sayede kendi mevkilerini yükseltmek maksadıyla sebep oldukları Sarsıntılar devlete büyük zarar vermiştir.
Buna göre birinci.
Selçuklularda merkezi otorite güçlü tutulmuştur. İkinci. Meliklerin tecrübe kazanmasına önem verilmiştir. Üçüncü. Atabeyler devlet için zaman zaman zararlı olmuştur. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Soru öncülünde verilen paragrafta, Selçuklularda şehzadeler küçük yaşlarda eyaletlere melik olarak gönderiliyordu. Kendilerini yetiştirmek ve işlerini idare etmek üzere onlara birer atabey tayin ediliyordu. İfadesinden Selçukluların, meliklerin tecrübe kazanmasına önem verdiğini, ancak atabeylerin, melikleri sultanlığa kışkırtmak ve o sayede kendi mevkilerini yükseltmek maksadıyla sebep oldukları sarsıntılar devlete büyük zarar vermiştir. İfadesinden de atabeylerin zaman zaman devlete zararlı olduğu yargısına ulaşılabilir. Ancak, atabeylerin bu durumu devletin merkezi otoritesini güçlendirmez, aksine zayıflatır. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah, Batıniler ile mücadele etmeyi Veziri Nizamülmülk'e bırakmıştır. Ancak Nizamülmülk'ün Batıniler tarafından öldürülmesi ile Batıniler, Büyük Selçuklu topraklarında güçlenmişlerdir. Böylece Batınilik imparatorluğun o dönemde ilgilenmek zorunda olduğu en önemli meselelerden biri
haline gelmiştir.
Buna göre Büyük Selçuklu Devleti Batıniler ile mücadelede Nizamiye medreselerini açma, ikinci.
birinci.
Askeri tedbirlere başvurma, Abbasi halifelerinden destek alma önlemlerinden hangilerinden yararlandığı söylenebilir.
üçüncü.
Sultan Melikşah döneminin önemli sorunlarından birisi de Selçuklu Devleti içinde Batıni faaliyet merkezlerinin ortaya çıkmasıydı. Hasan Sabbah'ın gizli olarak yürüttüğü faaliyetler neticesinde Batıniler bin doksanda Kazvin yakınındaki Elburz dağlarında Alamut Kalesi'ni ele geçirdi. Sultan Melikşah, Batınilere karşı mücadele etmesi için komutanlarını gönderse de bin doksan ikide ölümüyle harekat durmuştur. Batınilere karşı bir başka önlem ise Nizamülmülk ve Ömer Hayyam'ın açılmasında öncülük ettiği ve Gazali'nin de müderrislik yaptığı Nizamiye medreselerinin açılmasıdır. Büyük Selçuklu Devleti Batıniler ile mücadelede Abbasi halifelerinden destek almamıştır. Aşağıdakilerden hangisi Kütahya-Eskişehir Savaşı sonrası yaşanan gelişmeler arasında yer almaz?
A.
Orduların Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi.
B.
Mustafa Kemal'in başkomutan olması.
C.
Çerkez Ethem isyanının bastırılması.
D.
Meclisi Kayseri'ye taşıma tartışmasının yaşanması.
E.
Milli mücadeleye duyulan güvenin sarsılması. Kütahya-Eskişehir Savaşı'nın kaybedilmesi, milli mücadeleye duyulan güveni sarsmış ve Mustafa Kemal'in başkomutanlık kanununu çıkararak ordunun başına geçmesine sebep olmuştur. Orduyu yeni bir savaşa hazırlamak isteyen Mustafa Kemal, zaman kazanmak için orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekmiş ve bütün muhalefete rağmen meclisin Kayseri'ye taşınmasına engel olmuştur. Ancak Çerkez Ethem isyanının bastırılması birinci. İnönü Savaşı'nın ardından yaşanmıştır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Yukarıdaki hangi olaylar İngiltere'nin Musul meselesinde avantaj elde edip Musul'u kaybetmemize yol açmıştır?
Birinci.
Nasturi isyanı, Şeyh Said isyanı, Menemen olayı.
İkinci. Üçüncü.
bin dokuz yüz yirmi altı yılında imzalanan Ankara Antlaşması ile Musul'u kaybetmemizde Nasturi ve Şeyh Said isyanları etkili olmuştur. Ancak Menemen olayı bin dokuz yüz otuz yılında yaşanmıştır. Doğru yanıt D seçeneğidir. bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaşanan ve Kara Perşembe olarak bilinen dünya ekonomik bunalımı Türkiye'yi de olumsuz etkilemiştir. Türkiye'de Cumhuriyet döneminde yapılan planlı kalkınma ilkesinin benimsenmesi, ikinci.
Birinci.
Aşar vergisinin kaldırılması, üçüncü. Temel ihtiyaç maddelerinin devlet tarafından üretilmesi. Çalışmalarından hangileri bu ekonomik bunalımın Türkiye üzerindeki etkisini azaltma amacına yöneliktir? bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yaşanan bu bunalımın etkilerini azaltmak için ülkemizde birçok önlem alınmıştır. Ancak aşar vergisinin kaldırılması bin dokuz yüz yirmi dört yılında yaşanan bir gelişmedir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul hükümetine ve saltanat rejimine karşı olması nedeniyle ihtilal bildirgesi niteliği taşır?
A.
Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Havza Genelgesi, Samsun Raporu, Sivas Kongresi.
B. C. D. E.
Amasya Genelgesi'nde yer alan, İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememektedir ve hükümet gibi davranacak bir kurul oluşturulmalıdır cümleleri, genelgeye bir ihtilal beyannamesi özelliği kazandırır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan tüm milletleri dil, ırk farkı gözetmeksizin aynı hak ve yetkilere sahip kılarak bütünlüğü sağlamak ve devletin dağılmasını önleme düşüncesine Osmanlıcılık adı verilir.
Din.
Aşağıdaki aydınlardan hangisi Osmanlıcılık fikrinin savunucularından biri değildir?
A.
Tevfik Fikret, Ziya Paşa,
B. C.
Avni Paşa, Namık Kemal, Mithat Paşa.
D. E.
Seçeneklerde verilen isimler arasında yer alan Tevfik Fikret, Batıcılık fikrinin savunucuları arasında yer alır. Diğer isimler ise Osmanlıcılık fikrinin savunucuları arasında yer alır. Bu isimlere Aga Efendi ve Şinasi isimlerini de ekleyebiliriz. Doğru yanıt A seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı hazinesinin gelir kaynakları arasında gösterilemez?
A.
Halktan alınan vergiler.
B.
Savaş ganimetleri.
C.
Gümrük vergileri.
D.
Vakıf gelirleri.
E.
Tuzla ve maden gelirleri. Vakıflar devlete gelir sağlayan kurumlar değildir. Hayır kurumlarının ihtiyaçlarını karşılama amacıyla kurulmuşlardır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlıcılık fikir akımının özellikleri arasında yer alır?
Birinci.
Ülkedeki tüm milletleri din, dil ve ırk farkı olmadan adalet ve eşitlik duygusu içinde birleştirme.
İkinci.
Namık Kemal, Ali Suavi, Ziya Paşa gibi temsilcileri olma.
Üçüncü.
Din kardeşliğine dayanan bir sosyal düzeni savunma. Soruda verilen öncüllerden birinci Öncüller Osmanlıcılık düşüncesinindir.
Ve ikinci.
Osmanlıcılık akımı Fransız ihtilalinin, milliyetçilik ve bağımsızlıkçı hareketlerin olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak, birlik ve beraberlik duygusunu geliştirmek için ortaya çıkmıştır. Osmanlıcılık fikri, Balkan toplumlarının ülkeden kopmasıyla birlikte önemini kaybetmiştir. Din kardeşliğine dayanan bir sosyal düzeni savunan fikir akımı, İslamcılıktır. Doğru yanıt, C seçeneğidir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından hemen sonra bir toplantı yapan İttihat ve Terakki Fırkası'nın ileri gelenlerinin, mevcut fırkayı feshederek yeni bir fırkanın kurulması kararı doğrultusunda kurulan fırka.
Aşağıdakilerden hangisidir? A.
Ahrar, Teceddüt, Hürriyet ve İtilaf, İttihat-ı Muhammedi, Vatan ve Hürriyet.
B. C. D. E.
Soru paragrafında özelliği verilen fırka, Teceddüt fırkasıdır. A, C, D ve E seçeneklerinde yer alan fırkalar Mondros Ateşkesi'nden önceki süreçte kurulmuştur. Doğru yanıt B seçeneğidir. Moskova Dostluk ve Kardeşlik Antlaşması ile Osmanlı Devleti ve Çarlık Rusya arasında imzalanan anlaşmaların geçersiz kabul edilmesi.
Birinci.
Diplomatik ilişkilerde yeni bir dönemin başlaması, ikinci. Her iki ülkede farklı bir yönetim yapısının oluşması, üçüncü. Anlaşma devletlerine karşı ortak bir diplomasi anlayışının benimsenmesi durumlarından hangisi ile açıklanabilir? Antlaşma, dış politika yani diplomasi ile ilgili bir kavramdır. Tarafların geçmişteki anlaşmaları geçersiz kabul etmesi, diplomaside yeni bir dönemin başladığını gösterir. Yeni devlet yapısının oluşması eski dönem anlaşmaların tanınmamasına sebep olmuştur. İki tarafın geçmişte imzaladıkları anlaşmaları reddetmeleri anlaşma devletlerine karşı ortak bir diplomasi anlayışının benimsendiğini göstermez. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi, sosyal alanda yapılan inkılapların özelliklerinden değildir?
A.
Sınıfsız, imtiyazsız, kaynaşmış bir sosyal düzen kurmak.
B.
Dini duyguların istismar edilmesini engellemek.
C.
Batı uygarlığıyla bütünleşerek çağdaşlaşmak.
D.
Halkın yönetime katılımını sağlamak.
E.
İkili uygulamaları sonlandırmak. Halkın yönetime katılmasını sağlamak için yapılan inkılaplar, siyasi ve hukuki alanda gerçekleşmiştir. Sosyal alanda yapılan inkılapların diğer sebepleri arasında, uluslararası ilişkileri kolaylaştırmak, topluma çağdaş bir dış görünüm kazandırmak, ümmetçi toplum yapısını zayıflatmak, tarikat faaliyetlerine son vermek, giyimden kaynaklı farklılıkları ortadan kaldırmak gibi amaçlar yer alır. Doğru yanıt D seçeneğidir.
Birinci.
İnönü Savaşı'ndan sonra İtalya ve Fransa'nın İngiltere'yi de ikna etmesiyle Londra'da bir konferans düzenlenmiş ve T B M M görüşmelere önce dolaylı, sonra ise doğrudan çağrılmıştır. Londra Konferansı'nda, söz milletimin asıl vekillerine aittir. Bundan dolayı Anadolu heyetine söz verilmesini rica ederim, diyerek söz hakkını T B M M temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakan İstanbul Hükümeti temsilcisi
Aşağıdakilerden hangisidir? A.
Ahmet İzzet Paşa, Ali Rıza Paşa, Salih Paşa, Tevfik Paşa, Damat Ferit Paşa.
B. C. D. E.
Londra Konferansı'nda İstanbul hükümetim temsil eden kişi, Tevfik Paşa'dır. Tevfik Paşa, Osmanlı Devleti'nin son sadrazamlığını da yapan kişidir.
Mustafa Kemal.
Dünyada her şey için, maddiyat için, maneviyat için, hayat için, muvaffakiyet için en hakiki yol gösterici ilimdir. Fendir, ilim ve fenin dışında kılavuz aramak gaflettir, bilgisizliktir, doğru yoldan sapmaktır. Sözleri inkılap hareketlerinde.
Birinci.
Laiklik, ikinci. İnkılapçılık, üçüncü. Milliyetçilik, ilkelerinden hangilerine uygun faaliyet içine girileceğini gösterir. Mustafa Kemal'in sözlerinde bulunan ilim ve fen kelimeleri doğrudan laiklik ilkesi ile uygunluk gösterir. İlim ve fen için çaba harcamak yenilikçi olmayı da gerektirir. Yenilikçilik, inkılapçılık ilkesine uygundur. Soru kökünde milliyetçilik ilkesi ile ilgili bir durum yoktur. Mustafa Kemal'in, yabancılaştırılarak yıpratılmış bu dil, yaşam yolunda bu denli kararlılıkla ilerleyen Türk ulusuna uygun olamaz. Sözlerine uygun bir yapı oluşturulmasında aşağıdakilerden hangisi daha az etkili olmuştur?
A.
Geometri terimlerinin öz Türkçe karşılıklarını bularak bir kitap yazma.
B.
Türk Dili Tetkik Cemiyeti'ni kurma.
C.
Halk dilinden kelimeler derleyerek Türkçe sözlük yazılmasını sağlama.
D.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu kabul etme.
E.
Güneş dil teorisini oluşturma. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi ile öğretim kurumları, Maarif Vekaleti, ne bağlanmıştır. Kanunla, öğretim birliği ve eğitim hayatına layık, milliyetçi bir yapı sağlanmıştır. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, dil alanında yapılan çalışmalardan değildir. Bu sebeple, dilin gelişme ve yapılanmasında diğer seçenekler kadar etkili olamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci muhalefet partisi olan Serbest Cumhuriyet Partisi'nin kendi kendini feshetmesinde, rejim karşıtı görüşlerin partiyi ve etkinliklerini bir fırsat olarak görmesi, ikinci.
Birinci.
Fethi Okyar'ın Mustafa Kemal'le siyasi rakip olarak karşı karşıya gelmek istememesi, üçüncü. Menemen olayının patlak vermesi durumlarından hangileri etkili olmuştur? Serbest Cumhuriyet Fırkası, on yedi Kasım bin dokuz yüz otuzda kendi kendini feshetmiştir. Partinin kendini feshetmesinde birinci öncüller etkili olmuştur ayrıca, iktidar partisi olan C H P'nin bu partiye sert tutumu ve gerekli örgütlenmeyi yapmadan belediye seçimlerine katılması da etkili
Ve ikinci. olmuştur.
Menemen olayının patlak vermesi ise yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuzdadır. Dolayısıyla sonraki gelişmeler önceki gelişmeleri etkilemez. Osmanlılar döneminde İznik ikinci, Kütahya, Konya dördüncü, İstanbul şehirlerinden hangileri çini üretiminde gelişme göstermiştir?
Birinci. Üçüncü.
İznik, İstanbul ve Kütahya çini üretiminde gelişme göstermiştir. Mustafa Kemal'in, hangi Türk şairi böyle inkılapçı şiirler yazmıştır dediği Türk şairi aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, Tevfik Fikret, Namık Kemal.
B. C. D. E.
Mustafa Kemal'in Sis, Ferda ve Rücu adlı şiirlerini çok sevdiğini açıkladığı ve hangi Türk şairi böyle inkılapçı şiirler yazmıştır dediği şair Tevfik Fikret'tir. T B M M hükümeti tarafından imzalanan ve Sevr Antlaşması'nın bazı hükümlerini geçersiz kılan ilk antlaşma aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Mudanya, Moskova, Ankara D.
B. C.
Gümrü E. Kars. T B M M'nin imzaladığı ilk antlaşma olan Gümrü Antlaşması ile Ermenilerin devlet hayali son bulmuştur. Bu yüzden Sevr Antlaşması'nın bazı hükümleri geçersiz kılınmıştır.
Mustafa Kemal'in düşünce hayatının şekillenmesinde.
Birinci.
Namık Kemal ikinci. Tevfik Fikret.
Üçüncü.
Montesquieu aydınlarından hangileri etkili olmuştur? Mustafa Kemal'in düşünce hayatının şekillenmesinde Rousseau, Montesquieu, Namık Kemal, Ziya Gökalp ve Tevfik Fikret gibi aydınlar etkili olmuştur. Yeni Türk Devleti'nde kapitülasyonların kaldırılması aşağıdakilerden hangisinin doğal bir sonucudur?
A.
İnkılapçılık, halkçılık, laiklik, bağımsızlık.
B. C. D. E.
Cumhuriyetçilik. Yeni Türk Devleti'nde kapitülasyonların kaldırılması, bağımsızlık anlayışının doğal bir sonucudur. Atatürk döneminde özel sektöre kredi vermek için kurulan ilk banka aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Emlak ve Eytam Bankası, Sanayi ve Maden Bankası, İş Bankası, Sümerbank, Halk Bankası.
B. C. D. E.
Atatürk döneminde özel sektöre kredi vermek için kurulan ilk banka İş Bankası'dır. İş Bankası bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulmuştur.